Oyunumuz Minecraft ve ben Yiğit. Oyunuma ben hoş geldiniz arkadaşlar. Modlu Minecraft'ta kaldığım yerden devam ediyoruz. Gece galiba şu anda. Hadi gündüze doğru geçen gelen gece ya da geceye doğru giden gündüz. Her neyse. Normalde bir Game Time Tycoon, bir Minecraft atıyordum bildiğiniz üzere. Ancak hava zaten deli sıcak. Yani bu ne anasını satayım. Ve uykum da var bayağı. <laughs> Şimdi salak salak oyunlar yaparım. Şimdi kesin salak salak konuşacağım Minecraft'ta da. En azından Minecraft toparlarsın. Game Dev Tycoon'da bir kere batarsan batarsın. O yüzden Minecraft oynayayım dedim. En son keşif yapmıştık. Bir ATV yapmaya çalışıyorduk daha hızlı keşif yapabilmek için. Bir de geceliğin felekten bir gece yaşayarak Ender Can aradık ama bulamamıştık. Bugün ATV'mizi tamamlayacağımızı düşünüyorum. ATV tamamladıktan sonra da şey yaparız. Ne diye anladı? Birazcık geziniriz. Kısa bir video olmaz aslında ATV yapana kadar. Elimizde bu arada bir adet gonca varmış. Gonca değil, yonca. Yonca mı gonca mı? Evet. Sanırım yonca. Bunu atacağım, bakalım bir şey çıkabilirse artık. Ne çıkarsa bahtımıza. Shift'e basıp atmam gerekiyordu. Of, mayıştım çok. Çok mayıştım. Bu arada örümcek gözleri yeniyormuş. <laughs> Ulan 1.7.10 çıktı. <clears throat> Örümcek gözünün yendiğini yeni öğreniyorum. Endercan. Şimdi Creeper çıkar diye de korkuyorum ama ölmeyiz herhalde. Bu ne lan? Top Potion Mushroom Powder. Bir işe yarıyordur herhalde. İyi, güzel. Şimdi şu oil yapmıştık. Yağ mıydı neydi? Bilmem neden tekerlek mekerlek yapacaktık ATV için. Şimdi onları halledelim. ATV zamanı. Bir dakika. Hop baktık. Şey yok. Ses geldi de içeriden ben. Ne olur ne olmaz bakayım dedim. Şimdi tier 1 yapıyorduk. Bunlar hazır. Şu ATV set. Bunu nasıl yapacağız? Bundan bunu nasıl yapacağız? Oha. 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 Biraz sıkıntılı olacak gibi ha? Ne dersiniz? Şöyle yapalım bakalım. Şimdi <clears throat> full bundan yaptım ama umarım bir şey yarıyordur. Her neyse. Ondan sonracığımı bundan yapmamız gerekiyor. Petroleum Production. Product, affedersiniz. Şöyle bir iki tane yapalım da. Aa, bir tane yapabiliyoruz. Aha! Küfür gibi. Bir dakika.
Hatırını sorsan ne olur. Bir tane yeter mi sizce? Bundan bence yetiyor. 3 tane bile yetiyormuş. Kafam salak. Ha, 3 tane. Oha. Çüş. Şey var mı? Dur yukarı çık. Biraz daha kum toplayalım bari. Hazır gece olmadan. Bunlardan alet yapılıyor mu acaba? Dur çekil. Tabii çok saçma olurdu zaten. Hani. Demirden yapalım hadi. Hop. Hop. Bu ne ya? Iron Rod. Yanlış yapıyorum, bir dakika. Bir dakika sakin ha. Kürek. Demir küreğimizi yaptık. Heh, şu deliği tutturmak zor oluyor ya. Bu arada ben evet videodayım değil mi? Sıkıntı çıkmasın da. Hop toprak. Ay toprak diyorum ya. Neydi bunların adı? Aa, keşke kazma yapsaydım. Direkt şurada hazır kum taşı var zaten ama olsun. Ne diyeyim, ne konuşalım, bir fikrim yok da. Öyle işte yani. Eğer videoyu beğendiyseniz <laughs> böyle konuşma işte. Eğer videoyu beğenirseniz abone olmayı ve like atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Eğer videoyu beğenmezseniz de bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani bunu söylememe artık gerek yok. Şimdi bir Enderman'la karşılaşsak ne güzel olur değil mi ya? Çaksak ağzına ağzına içinden Ender gözü. Aa, dur ona bakalım ya, ben merak ya da bu açmışım bakalım. Ender incisi nasıl yapılıyormuş bu? Dur lan. Bu. Oha. Oha. Bir dakika. Ha değil. Bir dakika. Ha. Oha. O zaman ne direkt? Bir dakika peki şey şuna ya üf, kafam karıştı. Universal Ha. Universal Trade Station. Ender incisi. Sıçtık. Allah sıçtık. Bir tane gerekiyormuş ama yani Blaze tozu bulmamız gerekiyor onun içinde. Onun için de Blaze öldürmem. Blaze. Nether'a girmemiz gerekecek o zaman bunları yapmak için. Zaten Magical Slime Ball da toplayacağız. Nether onun için yapmıştık erkenden. Yoksa sevdiğim bir yer değil yani. Nefret ederim ben Nether'dan. Şöyle. Kum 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 kum. Umarım ATV'ler için base'in falan gerekmiyordur. Eğer öyle bir şey varsa komik olmayacak da ben burayı içine ettim ya. Ben böyle düzgün yapmayı seviyordum ama ne yapalım artık. Burada creeper patlasın. Yapacak bir şey yok. Ay.
<sighs> Çok uykum var. Dediğim gibi video süreni birazcık kısalttım. En azından Minecraft için, Game Dev Tycoon için söz veremeyeceğim ama yani artık 30 dakika zor oluyor ya. Hani insan sıkılır zaten izlerken. Ne bileyim ben sıkıldım. Minecraft 30 dakika izlemek istemem açıkçası. Yani böyle 20-20 olsun, 2 part olsun. Hani. Ya da 15. 15 de çok kısa, 15 olmaz. Ha. 20 ideal ya. 21, 22 böyle tam böyle yetiyor böyle. Hani cipsin tam biter. Yeah, öyle oluyor. Oha. Az toplamışık diyecektim. Ne? Öyle. Şöyle, şunu yaptık mı? Şöyle. Şimdi 48'den 48 tane, 49 tane şeye çıkacak. 49'dan 48 desek 8 tane halkalıdan çıkacak. Daha toplamamız gerekiyor. Yaptığım matematik hesabı eğer doğruysa biraz daha toplayacağız. Benim matematiğim çok iyi olduğu için ben böyle konuşuyorum sizinle ama. Elimizde de bir tane var zaten. Aa, bir dakika. Dur bakayım. Daha bunun tekerlekleri var. Değil mi? Dur, enter. Ohoho! Bitches. Şaka mı bu? O zaman biz şey yapmak lazım yani böyle. Bu da kırıldı. Kazma yapalım. Böyle kumun içine etmemiz lazım arkadaşlar. Yani burayı hızlandıralım mı? Yoksa keselim mi? Benim bir fikrim yok. Ha, uyuyalım mı? Onda gerek yok. Buradan bir şeyler çıkmaz inşallah. Ay! Oha! O zaman köyün içine edelim. Ne yapalım? Bizden, benim elimden bu gelir en fazla. Stick yok. Stick yok. Üf, ya yeter ya. Aman. Hı. Hop. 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 Uyuyalım. Şimdi ne yapayım? Hızlandırayım ya. Hızlandırırım herhalde. Bilmiyorum ki ne yapacağım. Gelmişken bizi de atalım şuraya. Bizi de şuraya atalım. Isının. Hiç zaman kaybetmeye gelen yukarı çık. Hiç zaman kaybetmeye gelemiyorum. Çünkü bunlar ne işe yarayacak? Bunlar boka yaramayacak. Cam yaparız. Hiç zaman kaybetmeye gelemeyeceğim. Gel. İner misin? Aşağı in. Evet. Şöyle. Oley. Uf, sağlam indik.
Şimdi köyü nereden içine etsem? Şuradan içine edebilirim. Umarım bunlardan çıkıyordur. Çünkü bunlar da kum taşı. Bir tane düzgün kum taşı vardı ya. Onlardan değildir inşallah. Dedim ama değilmiş. Böyle sanki daha hızlı olacak gibi. Çok lazım ya. Acayip çok lazım yani. Deli çok lazım. Şunu mu için etsem? Artık şekil mekil önemli değil. Şunu yapmak istiyorum çünkü. ATV yapmak istiyorum. Sıçın içine. İçine sıçın. İyice böyle edin içine. Bırakın gitsin. Başka yere taşınırız. Ulan bana köyüm yok ya. Kaç oldu? 54 oldu. Ne? Edin içine etmek isterdim ama o kadar bencil değilim aslında. Aa! Korktum. Çünkü creeper sesleri geldiği için korkuyor yani insan. Şurada biraz içine edelim. Hop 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 hop. Şöyle. Zamanla akıp geçiyor tabii şu an. <gasps> There is the bam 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 bam. Oha, kaktüsleri yıktı, ne güzel. Ah. Bunlar ne? Kum. Şöyle. Oh. Oh. Hop. Bu sefer beni rahatsız edecek kimse de yok. Hani mesaj atıp. <laughs> Yani o yüzden rahatız aslında. Rahat rahat video çekiyorum. Şimdi bayağı fazla gerekecek. Bayağı fazla yapabilmek için de bayağı fazla toplamamız gerekecek. Hop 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 hop. Kum taşı, kum taşı. Tamam. Buraları da alalım. Allah'tan evimiz kumda. Düşünsenize yani çöl aradığımızı falan böyle hani. İyi denk gelmiş aslında. Şöyle. Mis. Kumdan ATV yapıldığında yani ne bileyim, garip. Bunlar ne? Ev mi var lan burada? Böyle ev mi olur Allah aşkına ya? Şöyle. Alalım. Bu neymiş? Dur, al şunu. Bu farklı geldi gözüme. Bunlar da kum taşı. Tamam. Bunları da alalım. Ops.
Bayağı aldık ya. Ne bileyim, bana kalırsa aldık bayağı hani. Kazma da kırılacak ya. Var mı öyle bir şey ya? Ulan ben hayatımda bu kadar taş toplamadım madende. Aslında şaka yapıyorum. Böyle. Bir de şöyle kırılana kadar devam. 3. A. 3 dediğim anda kırıldı lan. Şimdi bir eve çıkalım. Şuradan bir böyle portal açılsa oraya eve geçsek falan ne güzel olur değil mi? Hop. Örümcek gözü yemeyeceğim. Belki bir işe yarıyordur. Oh. Eyvallah. Şimdi bu ısıtılıyor mu? Bunlar ısıtılmaz. Bu ısıtılır mı? Bu da ısıtılmaz. Hop. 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 Tamam. Oo, eyvallah. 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 Yine bunlardan yapılacakları yapalım. Şöyle, böyle, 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 böyle. Hop. Böyle, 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 böyle. Evet. Bir tane eksik kaldı. O da koydu yani sana açıkçası. Şimdi böyle, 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 böyle. Yani 3 tane oldu. O zaman gövde yapalım şimdi. Böyleydi sanırım. Böyleydi o zaman. ATV Seed'imiz da hazır olduğuna göre bunların pişmesini bekleyelim arkadaşlar. Ben de burada ne yapayım, hadi bekleyelim ya. Yani şu anda ben videoya devam edeceğim ama renderlerken keseceğim. Aslında şöyle bir durum da var ha. Şöyle bir durum var. <laughs> Nasıl bir durum biliyor musunuz? Şöyle bir durum. Anlatamadım. Videoyu keseceğim şu anda, anlatamadım çünkü bilgisayarın yani şeyleri sileceğim ya. Yani normal hani Full HD çekilenleri sileceğim ki onlar çok yer kaplıyor. Şu anda video kendi kendine kesilebilebilir. Çünkü yer kalmadı C'de. Evet, buydu anlatmam gereken şey. Her neyse. Evet, tahminimce şeyler oldu artık. Fırındakiler pişmiştir. Ben bu sırada tabii onlarla yeteceğini zannetmeyip yani bana yetmez diyerekten daldım artık, yani yapacak hiçbir şey yoktu. Artık yeter ama bence. Böyle buranın içine girip böyle içinden içine ettim yani. Yani böyle şey ettim. Böyle hani böyle buranın böyle ağzının içine ettim. Baya yani buraya hemen şey yaptım. Canım sıkıldı, ben de böyle yaptım. Siz yokken başka ne yaptım?
Zaman boş geçmeyince ben de şu farm şeylerini yaptım. İşte topladım, havuç falan topladım işte. Havuçları topladım. Buğday topladım. Bunları yerine ektim. Bunlarla uğraştım. Onun dışında burada çiğ etler vardı. Karnım acıkınca onları yedim. Biraz havuç götürdüm. Karnımı doyurdum. Sonra canım sıkıldı, onları topladım ve artık bence buranın olduğunu düşünüyorum. Umarım olmuştur yani, ne diyeyim. Başka da bir şey yapmadım. Bu arada bir kere daha uyudum. <clears throat> Gece olmuştu çünkü. Olmuş. Şimdi bunları buraya atacaktım. Burada şunu fark ettim. Burada 63 tane kömür varmış. Bunları da buraya atalım. İşte bunları buradan toplayalım. Güzel de level gelmese de azıcık da olsa level geliyor. Artık bir zahmet yetsin. Bir zahmet yetsin. Şimdi bunu yapacaktık. Bunu yapacaktık. Bunu yapacaktık. Bunu yapmak için de şey yapacaktık. Ne güzel konuştum be. Ay. Hayır. Ne yaptım ben? 24 tane oldu. Bir zahmet yetsin. Artık lütfen. Oha, 64 tane daha varmış. Şöyle. Şöyle daha. O ne lan? Bir dakika. Bu ne? Şu. O ne ya? O ne? Game mode almak istiyorum. Abi o ne? Gitti. Allah Allah. İlginç gerçekten çok. Ne yapıyordum ben? Kafamı karıştırdın. Terbiyesiz. Ne yaptım ben yine? Orada bir tane olunca tabii elinde insanın bir tane geliyor. Ele gelmedi yani. Heh. Yeter bu kadar değil mi? 44 tane oldu. Affedersiniz ama biz de insanız. Bir dakika ya, ben bir şeyi merak ettim. İnşallah şey değildir. Küçük halim büyük halim mi? Büyük hali tamam. Göt olmayalım da mal gibi. Bunlardan var ya en az 8-16 tane yapmamız gerekiyor. 16 tane yapmamız için de 6 kere 8 6 kere 16 mı? Yok, bende o kadar matematik yok. Heh, 7. Lan bir tane daha çıksa bir tane tekerleğe oturtmuştuk ha. Tek tekerlek giderdik biz. Şöyle. Heh. Heh. Aa, fıstık gitme. Fıstık ha. Bir tane yapabiliyoruz. Oha. Ne yaptın lan öyle? 4. 2 tane daha lazım. Sonra bir teker olacak. Değil mi? Olacak. Tekerleğin başka bir şey olacak aslında. Bu çok farklı yani. <clears throat> Bu arada videonun şeyi de karıştı yani. Şu anda bende 26 dakika yazıyor ama sizde acaba kaç yazıyor? Ben gerçekten merak ettim. O zaman ben taş toplamaya devam. Aa.
Ha, bu süre zarfında havuç yiyelim. Evet, havucumuzu da yedikten sonra ben gittim ve kazmam kırılana kadar biraz daha kum taşı topladım. Bu arada arada keskin kum taşı da geldi. Onlar da aynı şekilde oluşuyormuş. Çok da önemli yok. Onları da topladım. Buranın iyice içine ettim. Şu karşısı galiba, evet. Ve bunların pişmesini bekledim ve bayağı bir pişti. Artık alalım şunları. Ve artık yetsin, ne olur yetsin. Bu arada 40 level olduk ve ench basmak lazım. Şimdi bunlardan ne yapacaktık? Şunu yapacaktık. Böyle. Oha be. Şöyle 32 tane yaptık. Artık bir zahmet. 36, 40 tane oldu. Daha yapılıyor mu? Yapılıyor. 42 tane yapabilirsek çok güzel olacak. 42. 6'ya böl 8. 8 tanecik mi çıkacak? Oha. Çok az. Bir dakika ya. Çok az. Vallahi çok az. Şöyle 13. Toplamda bize biraz daha fazla gerekecek sanki. 3 3 3 3 4 18. Bundan 3 tane çıkacak bu sefer. Ne? 8. Bunlardan da bir tane çıkacak. Aldı bize 14. Şimdi bu ayak nasıl yapılıyormuş? Şunu yapacak değil mi? Bundan da bunu yapacağız. Aa, şunu yapacağız. Bunun için de bunu yapacağız. Bu nasıl yapılıyordu? Synthetic Rubber 8 tane, nasıl okunuyorsa artık, bir tane demir. Bir tane demir ve 8 tane bundan. Hop. Üstüne bir de demir var mı? Demirimiz yok. Her neyse. Bundan böyle bir tane. Bundan böyle. Anam, 2 tane kaldı la. 2 tane mi kaldı la sen? Ben bu partta abisi bu ATV yapacağım. Size söz veriyorum. Bu arada şurada kürek kalmış geçen bölümden sanırım. Ne yapacağımı anlamışsınızdır. Ben bölümde bu ATV'yi yapacağım. Kürek de kırıldı ve ben ATV yapacağım diyorum arkadaşım. Yapı ve cam. Yani cam değil. O oil şeyinden. Hoş çıktı. Bir dakika ya. Belki kalmış kum vardır dedim ama. Nerede?
Kum taşımızı yapalım. Bunlar bu sırada ısına dursun. Şu şekilde. B de bu arada bir şey deneyeceğim şimdi. Şöyle şunlar da ısına dursun. 13'ten. Bu ne iş? Bu nereden geldi be? Allah Allah. Garip bir şey yaptım ben şu anda ama. Hani sen bir de şunu deneyecektim. Kum taşı merdiveni ısıtılmıyormuş. Peki olsun. Örümcek gözü yiyelim hadi bir tane. Anam! Ne oluyor lan? Zehir atıyormuş. Yeni öğrendim, yemeyelim o zaman. Şunlar olsun hemen. Ah! Düşeceğim sandım. 3. Dur lan, çok var burada. 5 tane buraya, 5 tane buraya. 3, 5, 5, 13. Hop, FPS şov yapıyor. Kesin hafıza dolduğu için bunları yapıyor. 7 tane daha. 2, 4. Yetmezse artık yeter ama. 7, bir tane daha gelecek. 8. Bir tane daha yapacağız. Oha ya, yeter, çok fazla lazım ya. Ya abi yeter ya. Oğlum ya. Bana ne? Hile var bu işte. Of. Of of. Uf, terledim ya. Uykum açıldı yemin ediyorum ha. 17 ne ya? Aynı şey değil tabii ki. 2 tane mi? 6. Lan abi dalga mı geçiyorsunuz siz benimle? Yok abi bekleyin. Geliyorum. Dark Pakax. İğrenç bir ses geliyor, fark ettiniz mi? Böyle kesmişli bir video olacak ama ben ATV yapacağım abi şu anda var ya. Kafayı yiyeceğim birazdan ya. Yapacağım abi, yapacağım. Valla içine sıçacağım buranın ama yapacağım. Yapacağım. Abi <laughs> of ya. Tamam, ben şimdi her şeyi kazdım. Bunlar oldu. Yani bunları pişirmeye koydum ben. Bunlar pişiyordu. Bunlar pişerken bakayım bir C dosyasına dedim. Çünkü iyice kasma yapıyordu. Baktım 1.87 GB diyordu. Tam oradan işte videolar klasörünü açtım. Minecraft'ta Part 2 ve Part 3'ü sildim. Bir kendine geldi. Baktım Fraps bozuldu. Minecraft kendi kendine kapandı. Yani ilginç değişik şeyler oldu yani, anlamadım. Yuh. Ve şu anda ben toplamda 48 dakikadır videodayım. Oha.
Yani her neyse bir ATV için başıma gelmedik kalmadı abi ya. Bunları ben yaptım ben. İşte bunlar pişerken neler geldi başıma. Toplayayım sizi. 53 oldu. Burada da var. Tamam. Artık olmazsam var ya. Game mode'u alırım. Şöyle. Kafayı yiyeceğim ya. Ay, hop. Aynı şey değil mi bunlar? Ha. Ne oluyor lan? Ha. Hele bir olma. Hele bir olma. Adam olacaksın hacı. Yaptım be. ATV. Şimdi dur. Demir eksik. Demir alalım bir tane. Anam ATV mi geliyor lan? Anne sen büyüdün ATV mi oldun neyse. Of, yalnız part 2 ile parça silmiştim. Umarım başka bir şey silmemişimdir. O birazcık sıkıntı olmasın ama. Hop hop. Lamba lamba lamba. Bir dakika. Aa. <laughs> Bir tane daha mı yapacağız bundan? Oo! Bir de bunun engellenmesi var. Neydi benim günüm? Oo, bu ne lan? Allah. Neydi benim günahım? Senin tipini düşüyorum vallahi düşüyorum. Ya yapamadık abi. Ben diğer video yapıp başlayacağım. Biraz bir tane daha yapacağız. Of. O zaman ben bu videoyu burada sonlandırayım. Yoksa kavga çıkacak. Gerçekten şu anda çok sinirlendim. Ben bir dondurma falan yiyeyim yani. Ne yapayım, bir şey yapayım yani. Susuzluktan ölüyorum. Umarım farklı yanlış videolarda silmemişimdir. Şu anda 100 GB'a çıktı ama bilmiyorum ne yapacağım. Oyun falan temizleyeyim bari birazcık. Çok oyun yok aslında benim ama. Her neyse. Eğer beğendiyseniz sizin için nelere katlanıyorum şurada Allah aşkına. Like atın ya. Like atın, abone olun, bir şey yapın. Of ya. Abi bir tane daha mı tekerlek yapacağız? Lan kum dayanmaz buna. Taşaksız. Her neyse. Hadi sizi çok seviyorum arkadaşlar. Umarım dostum olursunuz, arkadaşım olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>